Merhaba arkadaşlar. Gold Performans Yönetim Kurulu üyesi Ömer Bademci ben. otuz Haziran on iki Temmuz arasında gerçekleştirmiş olduğumuz futbolcu seçmelerinde dünya çapında ses getirdik. Neden dünya çapında ses getirdik? Birçok sporcu kardeşimizin seçilmesine, beğenilmesine vesile olduk. Fakat bunlarla ilgili çok fazla soru aldığımız için sosyal medya ekibimizden gelen sorular üzerine bugün olabildiğince sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Öncelikle seçmelere katılan tüm kardeşlerime, tüm sporcu kardeşlerime canı gönülden tebrik ediyorum. Seçilsin veya seçilmesin hepsi için çok güzel bir deneyim oldu. Biz ekipçe gece gündüz bu organizasyona hazırlanarak çok ciddi emek verdik. Bu noktada muhakkak eksiklerimiz oldu, yanlışlarımız oldu ama hiçbirinde art niyet yoktu. Ee, sonuçta dünyada ilk defa e, bir Türk firması bu kadar büyük bir organizasyonunu cesaret ederek e, kalkıştı ve Allah'ın izniyle kazasız bir şekilde tamamladık. Dediğim gibi her ne kadar eksikler de olduysa, yanlışlar da olduysa biz o bütün velilerimizden geri bildirimleri aldık. Ee, bir sonraki organizasyonlarda bu kusurları giderebilmek adına ekipçe her zaman notlarımızı aldık. Ve bundan sonraki organizasyonlarda inşallah bu şikayetçi olduğunuz noktaları da gidererek e, Türk futboluna hizmet etmeye devam edeceğiz. Birçok sporcunun seçilmiş olması bizi çok mutlu etti, onur etti. Çünkü temel amacımız buydu. Birçok oyuncunun seçilmesine ve beğenilmesine vesile olabilmekti. Bu noktada da başarıyla tamamlamış olduk. üç yüze yakın sporcu takımların listelerinde yer aldı. Seçmelerimizi sonuçlandırdık diyebiliriz. Birazdan en çok sorduğunuz sorularla ilgili sorulara tek tek cevap vermeye çalışacağım. Ama önceden size bir kısa açıklama yapmak istedim. Gold Performans bu seçmelere gece gündüz çalışarak hazırlandı. Çok yoğun bir tempoyla hazırlandı. Saygıyı hak edecek boyutta ciddi bir emek verildi. Tabii ki bu işin içinde ekonomi de vardı. Biz hiçbir zaman kimseye hayal satmadık. Bu işte bir ekonomi de oluştu. Devasal bir şirketiz. Birçok personeli olan bir şirketiz. Burada insanların gelir kapısı bu da. Ee, biz bugüne kadar sporun ticaretiyle ilgili ne hizmet verirsek verelim, hiçbir zaman bu işi e, şunun karşılığında yapıyoruz, bunun karşılığında yapıyoruz demedik. Tabii ki e, bu işten bir para kazancı da oldu. Bu kazançla insanlar evine ekmek götürdü ama bizim buradaki temel felsefemiz şuydu. E, ekmeğimizi kazanırken de dürüstçe kazanmak, gerçekten insanlara iyi hizmet vermek, gerçekten bu hayalleri olan gençlerin seçilebileceği ortamı sağlamak. Fakat şunu göz ardı etmemenizi rica ediyorum. E, bu seçmelerde bizim görevimiz e, transfer etmek isteyen takımlarla transfer olmak isteyen oyuncuları birleştirmekti. Bu noktada bizim üstümüze düşen buydu. E, bu, bunu da e, layıkıyla yerine getirdik. Buradan sonrası Sporcu ve aileleri, aynı zamanda da kulüpleri ilgilendiren süreç başlamış oluyor. Gold Performans eksisiyle artısıyla her zaman iyi niyetli oldu. Tüm ekibiyle, tüm personeliyle, tüm yönetim kadrosuyla. Bu iyi niyetinden de hiçbir zaman vazgeçmeyecek. Bir gün yaptığı organizasyonlardan bir ekonomi oluşturacaksa da bu ekonomiyi dürüstçe elde edecek. Hiçbir şaibe karıştırmayacak, hiçbir hile hurda karıştırmayacak. Bunun e, kameralar karşısında hepinize, siz değerli sporculara ve velilere sözünü şimdiden veriyorum. E, amacımız paramızı kazanırken Türk futboluna fayda sağlamak, dürüstçe iş yapmak, birçok gencin ulaşılamayan gence ulaşabilmek. Şimdi kısaca süreçle ilgili dipnotlar vereyim. Binlerce kişiye ulaştık. Defalarca reklamlarda önünüze çıktık, şehirlerde reklamlar yaptık. O yüzden şu an seçmelerimizde Sivaslı bir oyuncuyu Sivasspor İzmir'deki Gold Performans seçmesinde buldu. Rizeli bir oyuncuyu Rize Spor İzmir'de buldu. Ee, belki de kendini hiç gösteremeyecek oyunculara vesile olduk. Çok yetenekli oyuncular tespit edildi. Ee, ama ben seçmelerden önce de bir videomda bahsetmiştim. Biz birçok sporcunun seçileceğine zaten inanıyorduk. Fakat bütün ekip oturup toplantı yaptığımızda şunu dedik. Dedik ki seçilmeyen kişi sayısı daha çok olacak tabii doğalında olduğu gibi. Seçilmeyenlerin de kazanacağı bir seçme olsun. Niyetimiz buydu. Burada da neden seçilmeyenlerin kazanacağı bir seçme olsun? Çünkü bu seçme süreçleri spor kariyeriniz boyunca devam edecek süreçler. Bundan kaynaklı oyuncular seçilmediğini neden neden olduğunu, neden seçilmediklerini, eksiklerini nasıl görebilirler? O yüzden atletik performans testlerini ekledik. Kamerayla görüntü aldık. Bu görüntüleri analiz departmanımızda analizleri animasyonlar şeklinde e, kesiliyor, biçiliyor. Oyuncunun topla buluştuğu anlar e, animasyon görüntülere dönüştürülüyor ve oyuncuların eksiklerini şu an tabii ki bu da bir ücret karşılığında yapılıyor. Sonuçta bir hizmet veriliyor yine. Bazen şey sorular geliyor. İşte bundan niye para alıyorsunuz? Şundan niye para alıyorsunuz? Bu değerli ailelerden bir ricam var. Burada biraz kendinizi bizim yerimize koyun. Sonuçta bu bahsettiğimiz hizmetlerin hepsinin bize bir maliyeti var. Bunun için çalışan insanlar var, emek veren insanlar var. Ve bu emeklerinin karşılığında bir ücret almaları gerekiyor. Herkes binlerce kişinin hesabını yapıyor ama şimdi videoları satın alıp kendini geliştirmek isteyen, niyetli olan da kişi sayısı belli. Az önce de söylediğim gibi bu sadece bir seçme değildi. Bu seçilenlerin yanında seçilmeyenlerin de eksiklerini tespit ettiği bir seçmeydi. E, seçmelerden bir iki anımı paylaşabilirim. İsa Güler diye bir oyuncumuz vardı. İlk seçmelerin ilk gününde çok dikkat çeken bir oyuncu olunca e, gerek scoutların tavsiyesi gerek bizim sahadaki gol performansın kendi antrenörleri e, ikinci maçta bütün antrenörlere haber verdi, bütün izleme ekiplerine haber verdi. Oyuncuyu izlemek üzere tribün doldu. Ama oyuncu o gün çok etkili bir performans gösteremedi. Onun için gelen ekipler beş ayrı oyuncuyu beğendi ve listelerine yazdılar. Ee, yani bu iş biraz şans noktası da var, bu işte biraz nasip noktası da var. Muhakkak ki gözden kaçan oyuncular da olmuştur ama bunun sebebi izleme ekipleri değil.
Bunun da önüne geçebilmek için bir sonraki seçmelerde neler yapabiliriz onu düşünüyoruz. O gün kötü gününde olan yine iyi değerli oyuncular olabilir. O gün biraz daha seviyesi düşük oyuncu grubuna denk gelmiş iyi oyuncular da olabilir. Tüm velilerin ve sporcuların şuna inanmasını istiyorum. Tek amacımız nasıl daha fazla oyuncu kendini gösterebilir, nasıl daha fazla oyuncu seçilir. O zaman biz amacımıza ulaşmış olacaktık. Birçok oyuncu seçilmesine rağmen hala gece gündüz bundan sonraki seçmelerde nasıl daha kaliteli olur bu iş, nasıl daha iyi oyuncular gözden kaçmaz, önüne geçmek için neler yapabiliriz gibi ekipçe çalışmalara devam ediyoruz. Türk futbolunu etki etmeye devam edeceğiz. Evet yanlışlar oldu, evet hatalar oldu, evet düzensizlikler oldu. Bunlar insani durumlar. Dünyada ilk defa bu çapta bir organizasyon düzenlenmiş. sekiz bin beş yüz bareminde sporcunun hangisinin hangi gün oynayacağı, hangisinin saat kaçta oynayacağı, hangi mevkide oynayacağı gibi parametreler, bunlar dışarıdan size çok yansımadı ama akıl almaz zorlukta işlerdi bunlar. Oyuncunun biri trafik kazası geçiriyor yolda gelirken gecikiyor, yerine gelecek oyuncu, onun yerine ayarlanacak piyon oyuncu veya bir üst gruptan oyuncunun indirilmesi gibi e, her türlü soruna elimizden geldiğince cevap verdik. Kimseyi mağdur etmemeye çalıştık. Ama bunlara rağmen muhakkak eksiklerimiz olmuştur, yanlışlarımız olmuştur ama hiçbirinde kötü niyet yok. Eksiğimizin ve yanlışımızın olduğu her sporcudan ve aileden yine hepinizin huzurunda özür diliyorum. E, gayet insani bir durum ama bunu bilmenizi istiyorum. E, çünkü gerçekten çok zor bir organizasyondu. E, çoluğumuzu çocuğumuzu görmedik, ailemizi görmedik. Gerçekten biraz daha insanların bizim tarafımızdan bakmanızı rica ediyorum. E, koordinasyonu, kitlesi, katılımın o kadar yüksek olması, hava koşulları, trafik koşulları, İzmir'e seçmelere katılanlar biliyor. O bölgede yangınların çıkması, uçuşların durması, insanların konaklamalarının planlanması. Tek ricam bazen eleştirirken insani boyutta eleştiri rica ediyoruz. Samimiyetle söylüyorum, bu organizasyondan ekonomik olarak da zarar ettik. Ha, bu uzun vadede bize bir geri dönüşüm muhakkak olacaktır. Çünkü başarılı olan bir organizasyon oldu. Finalinde birçok sporcunun seçilmiş olması. Neticede biz bu yatırım yaptığımız atletik cihazlar, yatırım yaptığımız oradaki gelenler biliyor, çadırlar, elektronik cihazlar, toplar, malzemeler, yelekler. Bir sonraki etkinliklerde bu, bu kadar büyük maliyetimiz olmayacaktır. Ee, ve görüyorsunuz biz açık iletişimiz. Binlerce kişinin karşısında dahi bu işin ekonomik noktasını da sizlerle paylaşıyoruz. Bu işin yük noktasını da sizlerle paylaşıyoruz ve böyle olmaya da devam edeceğiz. Bugüne kadar görmediğiniz tarzda bir yaklaşıma sahibiz. Gold Performans Organizasyonu olarak. Siz değerli sporcular ve değerli ailelerle her zaman bu açık iletişimi sürdürmeye devam edeceğiz. Ben bütün sporculara ve ailelere tavsiyem elimizde bulunan görüntülerinizi alıp orada eksiklerinizi tespit etmeniz, atletik performans testlerinizin sonuçlarını alıp oradan eksiklerinizi tespit etmeniz ve bundan sonraki seçmelere daha hazır gelmeniz. Daha hazır gelebilmek için bizle iletişime geçip nasıl kendimi hazırlayabilirim, E, eksiklerim nelerdir gibi e, sorulara cevap arayan kim olursa olsun emin olun ekibimiz sonuna kadar destek olacaktır. Bu bir son değil, bir başlangıçtı. E, bunun haricinde durumu olmayan arkadaşlardan da hocam ben en azından test sonucum hakkında bilgi verir misiniz? Benim durumum nedir gibi bilgi isteyenlere de elimizden geldiğince telefondan dahi olsa yardımcı olmaya çalışacağız hatalarını ve eksiklerini düzeltmelerine yönelik. E, sporcu kardeşlerim, e, şimdi sosyal medya üzerinden D M'den bize ulaştırdığınız sorular, en çok merak ettiğiniz soruları cevaplamaya çalışayım. Şimdi sorulardan biri, ben seçildim, ismim listede var ve neden aranmıyorum diyenler var. Burayı öncelikle bir açıklayayım. Gold Performans'ın amacı transfer olmak isteyen kişi ve transferi yapacak kulübü bir araya getirmekti. Ve biz bunu gerçekleştirdik. Başarıya da ulaştı. üç yüzün üzerinde seçilmiş sporcu var, beğenilmiş oyuncu var. Seçmeler artık sonuçlandı. E, listeler incelendi, videolar incelendi. E, bundan sonra ismi olmayan arkadaşlardan belki çok sonrasında e, az da olsa, tek tük de olsa izleme yaparak davet ettikleri oyuncular olabilir ama genel çerçevede e, iki bin yirmi beş yılı seçmemizi, uluslararası futbolcu seçmemizi sonuçlandırmış olduk. Bundan sonraki süreçte artık kulüp ve oyuncu arasında durum. Şimdi takımların birçoğu Ağustos ayında toplanıyor. Öncelikle şu an aranmama sebebiniz bu. Ve her takımın stili ve tarzı da farklı. Bunu da size izah edeyim. Nedir? Kimi kulüp oyuncuyu listesine yazmış olmasına rağmen sadece takibi almak istiyor. Ve sizi mutlaka takip ettiriyordur. O listede isminizin oluyor olması sizin beğenildiğinizin anlamına geliyor. Ya da iyi özelliklerinizin olduğu anlamına geliyor. Kimi kulüp doğrudan transfer etmek istiyor. Her kulübün stili söylediğim gibi farklı. Ki şu an birçok oyuncunun transferi de oldu. Birçok kulüp transferini gerçekleştirdi. Bazı kulüpler Ağustos ayını bekliyor. Ağustos ayında takım toparlanınca takımın içinde son bir kez görmek isteyecekler. Dediğim gibi her kulübün stili farklı. Kimi kulüp oyuncuların araştırmalarını yapmaya devam ediyor. İşte bizden test sonucu istendi, analizler istendi. Oyuncuların varsa başka görüntüleri istendi. Bu şekilde süreçler devam ediyor. Fakat seçmeler sonlandı diyebiliriz artık. Ama şundan emin olun, listede isminiz varsa büyük oranda davet edileceksiniz. Sadece bazı kulüpler hala zamanını bekliyor. İşte takımın toplanmasını bekliyor. İşte kimi kulüplerin daha henüz hocası belli değil. Hocaların değişim sürecindeyiz, yaz sezonundayız. Ağustos'un ilk haftası gibi artık kulüp hocaları belli olmuş oluyor. Ağustos'un ikinci haftasına kadar takımlar toplanmış oluyor artık. Bu süreçte muhtemelen ismi yazılı olan bütün arkadaşlara davet gelecektir. Mesela Erzurumspor benim arkadaşımı davet etti ama beni de davet etmedi diyenler oluyor. Bunu söyleyenler biri iki bin on ikili, biri iki bin yedili. Yani burada iki bin on iki grubun hocası bellidir, antrenmanlarına başlamıştır, örnek veriyorum. Davet edip seçme sürecini tamamlamışlardır, transfer sürecini. İşte iki bin yedi grubun hocası henüz belli değildir, davet etmemiştir. Bu sizin bir daha davet edilmeyeceğinizin anlamına gelmiyor. Listelerde ismi yazılı olan birçok arkadaşım davet edilecek ama davet edilmeyenler de takibe alınmış olacak. Küçük yaş gruplarında çocuğun transferini yapmıyorlar fakat listede ismi var, beğenilen oyuncu olarak listede.
Bu onun artık takip edileceğinin anlamına geliyor. O yüzden merak etmeyin, gayet adil bir seçme oldu, dürüst bir seçme oldu. Biraz da bizlik, biz devreden yavaş yavaş çıkmaya başlıyoruz. Neden? Artık kulüpler ve sporcular arasında. Biz bütün iletişim bilgilerini kulüplerle paylaştık. Listelerde ismi olan tüm oyuncuların hangi şehirden katıldığını, hangi takımda oynadığını, hangi e, veli iletişim bilgisi, sporcu iletişim bilgisi paylaşıldı. Bu durumda artık sadece kulüpler ya uygun zamanda çağırmaya başlayacak ya da çağıranlar kademeli bir şekilde çağırmaya başladı. Kimi kulüp doğrudan transfer teklifi yapıyor, kimi kulüp son bir kez görmek istiyor, kimi kulüpte bazı oyuncuları belki uzun aylar takip edecek. Ee, elimden geldiğince sorularınızı cevaplamaya çalıştım. Gold Performans seçmelerine devam edecek. Çünkü ilk denemesinde bile çok başarılı oldu. Eksiklerine rağmen, e, yanlışlarına rağmen e, gayet başarılı bir sonuca ulaştık. E, artık bu eksik ve yanlışları da biliyoruz. Bir sonraki seçmelerimizde bunları da düzelteceğiz. E, birçok insan seçmelerimize katılamadı. Çok fazla yoğun ilgi var. Hocam biz seçmeye katıldık. Bir, bir sonraki seçme ne zaman, bir sonraki seçme ne zaman diyorlar. Ben bu merakı biraz gidereyim. Net tarih vermemekle birlikte e, son rötuşları atılıyor çünkü bir sonraki organizasyonun. Kasım ayında bir sonraki seçmemizi yapıyoruz arkadaşlar. Bu seçmelere sıkı bir şekilde hazırlanmanızı tavsiye ediyorum sporcu kardeşlerim. Çünkü e, şu an son yaptığımız seçmede görmüş olduğumuz en büyük eksik atletik performans test sonuçları birçok sporcunun e, iyi durumda değil. O yüzden atletik açıdan iyi bir şekilde hazırlanmanız gerekiyor ve oyun bilgisi noktasında da birçok sporcumuzda eksiklikler vardı. Pozisyon hataları çok fazla yapan sporcu vardı. Aslında birçok oyuncu değerli oyuncu. Motorik özellikleri, atletik özellikleri yapısal olarak fena değil, çevikliği fakat dayanıklılık kötü. Veya oyun bilgisinde, pozisyon bilgisinde çok fazla hata geliyor. Taktik bilgide zayıflık var. O yüzden Kasım ayındaki büyük çaplı seçmemize sıkı bir şekilde hazırlanmanızı tavsiye ederim. Kasım ayına hazırlanan kardeşlerimiz nasıl hazırlanabilecekleriyle ilgili de bir e, bilgisizlik veya deneyimsizlik yaşıyorlarsa, bu konuda destek isterlerse profilimizdeki numaralardan ben Kasım ayındaki seçmeler hakkında nasıl hazırlanabileceğimle ilgili destek istiyorum dediğinizde size, size bununla ilgili birçok öneride bulunabiliriz. Ee, sadece sıkı bir şekilde hazırlanmanızı tavsiye ederim. Çok bomba bir uluslararası futbolcu seçmesiyle Kasım ayında sizlerle olacağız. Kasım ayındaki seçme tarihi, hangi kulüplerin katılacağı, hangi kulüplerin izleme ekiplerinin geleceği, seçmelerin nerede olacağı, seçmelerin hangi ilde olacağı veya hangi ülkede olacağı ile ilgili çok yakında sizlerle bilgileri paylaşmaya başlayacağız. Bizi takip etmeye devam edin ve Kasım ayına sıkı bir şekilde hazırlanın gençler. Kasım'da bomba bir uluslararası seçmeyle tekrar karşınızda olacağız. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. İyi günler diliyorum.